Van'dan bir çığ haberi var ne yazık ki. Hakkari Karayolu'na çığ düştü. O sırada yoldan geçen yolcu minibüsü çığın etkisiyle sürüklendi ve kar kütlesi altında kaldı. Minibüste bulunan yolculardan biri hayatını kaybetti.
Karayoluna çığ düştü. Çığın etkisiyle sürüklenen minibüs kar kütlesinin altında kaldı. Bir kişi hayatını kaybetti, 12 kişi yaralandı. Van-Hakkari Karayolu'ndaki Güzeldere geçidinde yola çığ düştü. O sırada bir yolcu minibüsü Van'dan Hakkari Yüksekova'ya doğru gidiyordu. Minibüs düşen çığın etkisiyle sürüklendi. Aracın bir kısmı kar kütlesinin altında kaldı. Yolculardan bazıları kendi imkanlarıyla minibüsten kurtulmayı başardı. Bölgeye arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Minibüs içinde kalan yolcuları kurtarmak için ekipler seferber oldu. Ancak yolculardan biri hayatını kaybetti. Yaralanan 12 kişi çevredeki hastanelere kaldırıldı. Yaralıların durumu iyi. Van Valisi Ozan Balcı hastanede yaralıları ziyaret etti. Çığın etkisiyle kapanan yolun açılması için ekipler çalışma başlattı. Türk Kızılay görevlileri araçlarıyla kapanan yolda bekleyen halka kumanya dağıttı.